Gönderdi, Mesut karşılıyor. Şimdi Kıraç topu aldı, geriye döndü Arda'ya. Arda önü kapalı, Arda ortaya çeviriyor. Ozan topu aldı. Yanında Mesut pas bekliyor Ozan. Ozan. Ozan topu aldı Ozan. Ozan kendi açısını kendi oluşturdu. Topu ağlarla buluşturdu Ortaköy adına. Pas bekliyor Ozan. Ozan. Ozan topu ağlarda Ozan. Ozan kendi açısını kendi... Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor sayın seyirciler. Osman sarı kart görüyor. Yayhyalı köyünde Osman sayın seyirciler on numaralı sırt formasıyla sarı kartı gören ilk isim oluyor mücadelede. Çağrı ve düzeltiyorum Ali ve Özgür sayın seyirciler orada. Ali sarı kart görüyor Ortaköy'de yaptığı faulden sonra. İçeriye arka direkte Hüseyin. Topu ağlara gönderiyor Hüseyin. Ortaköy beraberliği yakalıyor. Hüseyin topu ağlara gönderdi. Bu arada düzeltiyoruz, golü yanlış işledik sayın seyirciler. Hüseyin topu ağlara gönderdi. Skoru bir bir. Hüseyin topu ağlara gönderdi. Bu arada düzeltiyoruz, golü yanlış işledik sayın seyirciler. Son on dakikaya girilirken mücadelede denge var. Yayhyalı maç bu sonuçla bitecek olursa bu arada hata geliyor Kıraç. Kıraç topu ağlara gönderdi. Ortaköy yeniden önde. Kıraç cevap çok hızlı geliyor Ortaköy'den. Geliyor Kıraç. Kıraç topu ağlara gönderdi. Ortaköy yeniden önde. Yuvarladı Arda'nın önüne Arda. Arda sıyrıldı. Arda top oyunda. Arda sol kanatta devam ediyor. Arda verdi pasını. Kıraç var pas Arda'ya. Arda vuruyor topu Arda. Ortaköy düğümü çözüyor Arda'yla. üç bir oldu skor. Kıraç var pas Arda'ya. Arda vuruyor topu Arda. Ortaköy düğümü çözüyor Arda'yla.